Maalesef Fenerbahçe Rangers karşısında 2-0 kazanmasına rağmen penaltılara giden eleme turunda maçı kaybetmiş bulundu. Yani ben de yalan yok. Bundan daha önce video çekmiştim ve ben Mourinho'nun turu kesin ve kesin geçeceğinden emin olduğumu söylemiştim. Videosunu açıp bakabilirsiniz. Maç fikrim değişti mi? Çok da değişmedi açıkçası. Çünkü bence maçı bütün izleyen taraftarlar, yani 120 dakika boyunca oynanan futboldan sonra çok rahat 80-85 dakika boyunca Fenerbahçe bu turu geçecek havası vardı. Bütün Rangers taraftarlarında bu hava vardı. Bütün Rangers takımında bu hava vardı. Yani Rangers taraftarları 85 dakika boyunca 120 dakikalık bir maçta tur elimizden gitti, biz turu kaybettik modundaydılar ve çok da dağıldılar. Ve Fenerbahçe de gerçekten turu geçmeyi çok hak etti. Yani iki maçı da toplarsak bile Fenerbahçe turu geçmeyi gerçekten çok hak etti. Çok gri pozisyonda kalan penaltılar vardı. Onlar çalınsaydı maç daha farklı olabilirdi. Ama çalınmadı. Maalesef futbolun içinde bunlar var. Gri pozisyonlar var. Yani ne kadar var olsa da, hakemler ne kadar gelirse de futbol, bunu kabul etmemiz gerekiyor yani. Birazcık absürdizm gibi. Yani istesek de istemesek de ne yapmaya çalışsak bu var. Türkiye'de olsaydı mesela bence buradan hani çıkarım yapmak istiyorsak birazcık belki hani birazcık konunun da dışına bağlarsak mesela Türkiye'de bu pozisyonlar olsaydı ortalık çok karışırdı. Ama bunlar futbolun içinde var. Avrupa'da da oluyor. Yabancı hakem gelsin, yabancı VAR gelsin. Var. Futbolun gerçekliği. Sadece bizim başımıza değil, Atletico Madrid'in de başına geldi mesela. Diego Simeone çıldırdı daha dün. Yani bunlar futbolun her seviyesinde var. Bunlara katlanmamız gerekiyor. Futbol günün sonunda evet bir strateji oyunu, bir taktik savaşı ama çok yüksek ihtimalle şansı barındırıyor. Zaten futbol adaletli olsun diye oynanan bir oyun değil. Zaten dünyada hiçbir şey full bir şekilde adaletli değildir. Futbolda hayat ne kadar adilse futbolda o kadar adil, o kadar şans barındırıyor. Sadece ben hayatta şunu söylerim. Hayatta birçok şey şansı barındırır içinde. Birçok şey için gerçekten şanslı olmak gerekir. Ama sizin doğru yaptığınız şeyler o şanslı olabilmek şeyinizi arttırır. Sizin ihtimalinizi arttırır. O play the odds diye bir yabancıların kullandığı söylem vardır. Sen o oranı arttırırsın. Fenerbahçe bugün o oranı arttırdı. Gerçekten dediğim gibi 120 dakikalık bir maçın sonunda 85 dakika boyunca Fenerbahçe turu geçme oranını gerçekten çok arttırdı. Bazen oluyor, girmiyor. Bu maçtan sonra Fenerbahçe taraftarları ve biz olarak ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız aslında birazcık bunu konuşmamız gerekiyor. Fenerbahçe çok iyi bir form tutturmuş durumda. Galatasaray oyun olarak gitgide kan kaybediyor. Fenerbahçe ise Gitgide formunu daha da yukarı çıkarıyor. Bu Rangers turu hiç fark etmez. Bence Rangers turunda da iki maçlık bir seride gerçekten ne kadar iyi performans gösterdiğimizi, oyunumuzu ne kadar katladığımızı görebiliyoruz. Burada soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor. Oyuncularımızı korumamız gerekiyor. Yani bu maçta hani çıkarım olarak çok hoşuma giden kısımlar vardı. Bunlar Szymański'nin gerçekten golleri çok hoşuma gitti. Çünkü ben Szymański'yi çok seviyorum. Fenerbahçe gayet faydalı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hem oynarken hem de ileride bonservis geçirmesi açısından yani Szymański'ye yapılan bu propagandanın da bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yok skorer değil, yok golcü değil. Ya böyle bir şey yok. Neymiş? Büyük takım 10 numarası golcü olmalıymış. Ya böyle zaten böyle bir büyük takım algısı yok. Yani golcü olmayabilir. Evet, Szymański safkan bir golcü değil. Ama Szymański skorer bir oyuncu. Ve Szymański pres yapıp skor yaratabilen bir oyuncu. Szymański aklıyla birlikte o doğru pozisyon alması, doğru topsuz koşu yapmasıyla gol atmasa da attıran, uzaktan şutlarıyla gol atan, gol atmasa da takım arkadaşlarına yardımcı olan bir oyuncu. Szymański gayet Türkiye'de büyük bir takımın 10 numarasıdır. Bütün 10 numaralar, büyük takım 10 numarası illa golcü olması gerekiyor diye bir şey yok. Zidane golcü bir oyuncu değildi. Mesut Özil golcü bir oyuncu değildi. Mesut Özil'in evet bu Arsenal'la birlikte herkesin üzerinden topu atıp böyle hepimizin Reels'larda hayranlıkla izlediği bir golü var. Evet ama yani Mesut Özil kariyere baktığımızda müthiş golleriyle övülen bir oyuncu değildi. Oyun kurmasıydı. Zidane mesela hem fizikalite hem teknik kalitesiyle birlikte takıma yardımcı olmasıydı. Yani illa böyle golcü olacaksın diye bir mantık yok. Yani bundan çıkmamız gerekiyor. Yani birileri böyle hani propaganda için biraz tutsun diye Fener'in 10 numarası golcü olmalıymış. Yani böyle bir mantık yok. Yani böyle bir şey yok. Yani bütün şeylere baktığımızda da Premier Lig'e bak, oraya bak, buraya bak. Yani gerek yok. Bazı oyuncular bazı şekillerde yine takımına katkıda bulunabilir. Amrabat çok iyi bir performans gösterdi. Ondan da çok memnun kaldım. Çünkü Amrabat da gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Bence Türkiye Süper Ligi'nde bütün takımlar için geçer. Yani üç büyükler, bütün takımlar Amrabat'ı beğenmeme lüksümüz yok. Yani bizim Türkiye Süper Ligi olarak yani izlenme reytingimiz, oynadığımız futbol, yani bunları bir araya getirdiğimizde şu anki maaşların, bonservislerin çıktığı düzlemde yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor herhangi bir takım Amrabat gibi bir oyuncu, o skaladaki bir oyuncu beğenmeme lüksün yok. Yani o oyuncu zaten üst seviye, elit bir oyuncu. Amrabat bak mesela Şu olduğu zaman evet kötü gözükebiliyor. Oyun durağanken, duran bir oyunda 3 stoperin önünde top Amrabat'ta kalınca evet Amrabat kötü gözükebiliyor. Ama böyle bir şey varsa bu Amrabat'ın suçu değildir. Çünkü bak sen bir oyuncu aldığında oyuncu, bütün oyuncuların bak dünyadaki en üst düzey oyuncularda bile bu var. Bazı artıları var, bazı eksileri var. Atıyorum Harry Kane mesela dünyanın en komple oyuncularından biri. Ama Harry Kane mesela presi yapamıyor. Pres yok ya, adam sıfır pres yani. Pres oyununa zarar veriyor. Sen Harry Kane'i aldıktan sonra takımda pres gücünü azalttı diye mesela buna bir şikayette bulunamazsın. Çünkü oyuncu sana pres vaat etmiyor. Amrabat'ın sana vaat ettiği çok elit özellikler var. Neler var? Gerçekten 6 numarada çapa diyebileceğimizde seken topları alması, pozisyon alması, gücüyle oyuncuyu durdurması konusunda çok marifetli. Evet çok tempolu bir oyuncu değil ama yavaş da değil ve çok aşırı tempolu oyunculara karşı da aklını ve gücünü kullanarak onları durdurduğunu görebiliyoruz. Yani Amrabat'ın kendisinden kat ve kat hızlı oyuncuları durdurduğunu ve oyunu kurmalarını engellediğini, oyunda bitiriciliklerini engellediğini görebiliyoruz. Amrabat'ın böyle özellikleri var. Ve ayağı da hiç fena bir ayak değil. Ama sen Amrabat'tan Toni Kroos'luk yapmasını beklersen o stoperlerin arasında ya da orada 3-1-6'daki o 1 olup oyunu kurmasını beklersen yapamaz. Oyuncu onu hiçbir zaman yapmamış. Oyuncudan onu bekleyemezsin. Böyle bir sıkıntı varsa kimin suçu vardır? Ya teknik direktörün bir suçu vardır. Oyun planını düzgün kuramamıştır. Ya da çevresindeki oyuncuların plan sıkıntısı vardır. Teknik direktör o planını uygulayamamıştır. Yani onu geçtikten sonra Amrabat bugün gerçekten bence çok iyi bir performans gösterdi. Umarım bu hani Fenerbahçe taraftarlarının da çok böyle yani herkesin gördüğü Amrabat işte stoperlerin arasına giriyor, oyun kurulamıyoruz, şey yapamıyoruz. Bu algıyı da yani biraz kırabiliriz. İrfan Can Eğribayat çok iyi bir performans gösterdi. Özellikle Yusuf'la birlikte o benim için çok sevindiriciydi. Çünkü ilk maçta gerçekten en kötü iki oyuncu da oydu. Ama bu maçta gerçekten ikisinin de çok elit seviyede bir performans göstermeleri beni çok sevindirdi ve ikincisi de moralini bozmamışlar. Soğukkanlı kaldılar maç boyunca ve gerçekten çok iyi performans gösterdiler. Özellikle Yusuf o kadar soğukkanlı ki o kadar şey çok hoşuma gitti gerçekten. Yani gerektiği yerde soğukkanlılığında sınırını aşmadı. Gerektiği yerde gerçekten gerektiği yerlerde topu şişirdi. Ama gerçekten gerekmediği yerlerde de soğukkanlılığını korudu ve doğru oyunu oynadı. İrfan Can da keza. İrfan Can'ın sadece hani bir Yusuf'layken orada bir ayağını sektirdi top çizgisinin üzerinden neredeyse bir Vuramadığı vardı. Ama orada da hatasını yapmadı ve bütün en iyi kalecilerin başına bile gelebilir. Ederson'un başına gelmişliği bile var. Gayet olabilir. Ki zaten birazcık da buna geleceğim. Mesela En-Nesyri için kötü bir gündü. En-Nesyri gerçekten hiç keskin değildi. Tadic maalesef penaltıyı kaçırdı ve şu anda Twitter'da çok fazla Tadic eleştirisi görüyorum açıkçası. Bunları ben çok saçma buluyorum. Evet, Tadic oyuna sonradan girdi ve oyuna sonradan girdiğinde de çok büyük etkisini bıraktı bu arada. Penaltıyı kaçırdı, evet tatsızdı ama futbolun içinde bunlar da var. Julian Alvarez de kaçırdı. Bernardo Silva da kaçırdı Manchester City, Real Madrid Şampiyonlar Ligi. Son 16'sı mıydı, çeyrek final miydi? Geçen sene olması lazım. Var. Başa geliyor bunlar yani. Bütün oyuncuların başına gelebiliyor. Tadic gene dediğim gibi Türkiye Süper Ligi'nde Tadic'i beğenmeme lüksümüz yok. Yani böyle bir lüksümüz yok. Yani Ajax şu anda istiyor Tadic'i hala ya. Ajax Tadic bu takımda bulunsun istiyor. Yani bizim bu tarz oyuncuları böyle çünkü şeyimiz yok yani. Maç okuma şeyimiz, bir şeyler eksik mi gitti? Hemen orada suçlu görüyoruz yani. Suçlu hemen Tadic penaltı kaçırdı. Maç o yüzden gitti. Değil. Maç birçok farklı şey olsaydı farklı gidebilirdi ve biz bu maçı kazanabilirdik. Ve Tadic iyi bir performans gösteriyor. Bu sezon çok iyi bir performans gösteriyor Tadic. Sürekli oynuyor ve takımın gerçekten de bel kemiklerinden biri. Çok da iyi bir karakter. Takımda bulunması gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ve bu denklemde penaltı kaçırdı. Evet, kötü yani. Tatsız. Ben de üzgünüm şu anda. Ama bu maalesef futbolda var. Penaltılar kaçar, birebir pozisyonlar kaçar. Bunlar oluyor. En iyi oyuncuların başına geliyor bunlar. Benzema da kaçırıyordu penaltı. Yani oluyor bunlar. Baggio kaçırdı ya. Yani Baggio kaçırdı işte. Şu anda mesela bundan 30 yıl sonra hani bakıp Baggio da şöyle efsane. Tamam penaltıyı kaçırdı da ya o takımda bel kemiğiydi ya Baggio'ya da kızamayız diyoruz da şu an Tadic'e kızıyoruz. Bundan 10 yıl sonra Tadic de Tadic diyeceğiz. Yani bunları bu yüzden hani yapmamamız gerekiyor. Ve Fenerbahçe gayet formda. Evet, penaltılarda elenmek biraz tatsızdı. Benim de en sevmediğim şeydir bu arada penaltı. Yani penaltılarda hani tuttuğun takım kazansa da kaybetse de yani tat kaçırıcıdır bence. Penaltılarla maçların yani hüküm etmesi bana çok saçma geliyor açıkçası. Ama yapacak bir şey var. Oyunun kuralı içinde bu ve oluyor. Dediğim gibi Fenerbahçe moralini bozmamalı, motivasyonunu bozmamalı ve devam etmeli. Galatasaray zaten puan kaybetti. Şu anda maç eksiklerimizi tamamlayınca puan farkı aslında 4'e kadar çıktı. Maç tabii oynanmamış maç kazanılmış sayılmaz. Bu bir fact'tir, bu bir doğrudur. Ama bundan da Galatasaray'ın motivasyon devşirmesine izin vermememiz gerekiyor. Şu anda Galatasaray suni bir şekilde puan farkını 10 puanı çıkarabilecek bir durumda. Bunun motivasyonumuzu bozmasına izin vermememiz gerekiyor. Çünkü buradan daha bir hafta önce biz şunu diyorduk. Galatasaray bu iki maçta birinde puan kaybı yaşarsa Fenerbahçe buradan gümbür gümbür geliyor. Puan farkını eritebilir diyorduk. 7 puanlık fark maç eksiğini tamamladığımızda ayağımız kayması 4 puana iniyor. Gayet aslında istediğimiz bir durumda. O yüzden evet gene söylüyorum, oynanmamış maç kazanılmış sayılmaz. Ama şu anda olabilecek en iyi senaryodayız. Yani çünkü Galatasaray puan kaybı yaşadı. Bunu da yani cebimize koyup ilerlememiz gerekiyor. Evet, birazcık tat kaçırıcı bir mağlubiyetti. Ama dediğim gibi maçta gerçekten yani Fenerbahçe'nin üzerine koyabileceği ve devamlılığını sağlayabileceği çok gerçekten yararlı şeyler oldu. Yusuf gerçekten çok elit bir performans sergiledi. Özellikle maçın sonlarına doğru sağ ayağıyla yani çektiği bir şut vardı. Çok iyi yere gitti. Hani birazcık daha mesela maçın başlarında olsaydı ters ayağı olmasına rağmen gerçekten kaleyi çok iyi gördü. O çerçeveyi tutturdu yani. Sadece gücü çok yavaştı. O da birazcık hani kendine güveni çok doğal yani. Çünkü hani bir stoper oyuncusunun zaten oraya gelip vurması bile çok büyük bir olay yani. Gerçekten çok iyi geldi oraya kadar. Orada kendisine güvenmesi ve ilerleyen pozisyonlarda öyle bir 3-4 tane pozisyona girince bir tanesine elbet gol atacaktır. Yani çok fazla pozisyon kaçırdık. Evet. Bu video yani ilk defa benim bir herhangi bir istatistiklere bakmadan çektiğim bir video. O yüzden hani toplam ne kadar XG ürettik, kim ne kadar puan almış çok da bir farkındalığım yok açıkçası ama ben XG olarak da XGAT olarak da toplu oynama bütün metriklerde Fenerbahçe'nin üstün olduğunu düşünüyorum açıkçası izlenim açısından. Zamanım olursa video içine de koyarım nasıl bir performans gösterdiğimizi, istatistiklerini. Saint-Maximin artık kadro dışı kalmış gibi gözüküyor. Yani Fenerbahçe zaten çok da bir katkısı olmamıştı. Yani o yüzden çok da bir zarar yok. Ama gene mesela Saint-Maximin konusunda şunu sormak istiyorum. Mesela geçen sene en çok eleştirilen konulardan biri driblingçi bir kanatın olmamasıydı. Ama bu sene driblingçi kanatın yani en elit seviye oyuncusu geldi. Gerek de yokmuş demek ki yani. İşte bu yüzden çok basit yorumlar, çok ezbere olan yorumlardan vazgeçmemiz gerekiyor. Mesela bu maça Dzeko ve Tadic yedek başladı. Bak çok eminim. Eğer bu maç böyle bir skor olmasaydı, yani Fenerbahçe bu kadar üstün oynamasaydı şu yorumlar gelecekti. Mourinho zaten turu unutmuş. Mourinho zaten turu vazgeçmiş. Mourinho turu umursamamış. Geçen maçta bile dendi. Yani o kadar saçmaydı ki. Yani 45. dakika Mourinho'nun yaptığı değişiklikler yani evet çok algılaması zor değişikliklerdi ama istatistikleri de gösterdi. Fenerbahçe ondan sonra oyununu kaybetmedi aslında.
Ve birçok insan Mourinho bence tur çok önemsemedi falan gibi yorum yaptı. Bir kere önemsemeseydi olduğu gibi bırakırdı. Adam bir şeyler değiştirdi. Yani bu basit yorumlardan çok basma kalıp ezbere hani çok ilkel bir yapay zeka yorumu gibi aa şu şuysa bu buysa böyle yorumlar yapmayı bırakmalıyız. Yani dediğim gibi evet, penaltılarla kaybetti dedim. Tadic evet kötü bir penaltı attı. Mert Hakan evet kötü bir penaltı attı. Ama oluyor. Yani bütün elit oyuncuların başına geliyor yani. Bu bir olağan bir şey. Maalesef futbolun içinde olan bir şey. Ne kadar iyi bir oyuncu da olsa oluyor. Yani Emre Belözoğlu da Fenerbahçe'de mesela çok kritik penaltı kaçırdı şampiyonluk yolunda. Bunlar oluyor. Başa geliyor. Yani bu yüzden de hani bir olaydan bu kadar duygusal bir yoğunluk varken çok büyük çıkarımlar yapmamak gerekiyor. Yok Tadic'le sözleşme yenilenmesi, yok şu olsa. Tadic bu takımın yani bel kemiklerinden bir şu iki sezondur ve gerçekten çok iyi performans gösteriyor. Yani dediğim gibi ben hala Fenerbahçe adına umutluyum. Tadım her ne kadar kaçık olsa da gerçekten çok olacak gibi hissettirmişti. Ama önemli olan o olacak gibi hissettirmek. Dediğim gibi 120 dakika oynanan bir futbol var ve bunun 80-85 dakikası bütün Rangers taraftarları, bütün Rangers oyuncuları, bütün Fenerbahçe taraftarları, bütün Fenerbahçe oyuncuları turu hak ettiğini gerçekten iliklerine kadar hissetti. Önemli olan da bu. Şampiyonluk yarışında da bence ben Galatasaraylı bir oyuncu olsaydım Fenerbahçe gümbür gümbür geliyor gerçekten. Fenerbahçe'de iyi oyuncu oynuyor derdim. Bunu moralimizi bozmadan devam ettirmemiz gerekiyor.